Kaldırımın uzunluğu 13 metre ile 16 metre arasında verilmiş. 13 metre 1300 santimetre, 16 metre de 1600 santimetre yapar. O zaman K diyeceğimiz kaldırım uzunluğumuz 1300 ile 1600 arasında değişecektir. Bakın pembelerden x tane kullanılmış olsun arkadaşlar. Bu durumda K uzunluğumuz 18 tane x artı sondaki boşluk olan 13'e eşittir. Aynı mantıkla mavilerden y tane kullanılmış olsa burası da 12 çarpı y artı 7'yi verecektir. K'miz aynı zamanda buna eşittir. Sarılardan da R tane kullanılmışsa 15 çarpı R artı sondaki boşluk olan 10 da bize aynı K değerini verir. Ne yapıyorduk? Her tarafa aynı miktarı ekliyorduk. Sanırım burada her tarafa 5 ekleyerek ilerlememiz gerekiyor. K artı 5 eşittir 18x artı 13 artı 5'ten 18, 12y artı 7 artı 5'ten 12, 15r artı 10 artı 5'ten de 15r artı 15 gelecektir. Demek ki K artı 5 değeri hem 18'in hem 12'nin hem de 15'in bir katıdır. Bu tip sorularda bu değerlerin en küçük ortak katına odaklanıyorduk. 18, 12 ve 15'in en küçük ortak katı 180 gelecektir. O zaman K artı 5'in 180'in bir katı olması gerekir arkadaşlar. Yani K'miz de buradan 180M eksi 5 yapar. O zaman biz 1300 ile 1600 arasındaki 180'in katı olan bir değere odaklanacağız. Sanırım burada 9 ile çarptığımızda arkadaşlar ne gelecektir? Bakayım 1620. O da olmuyor. 8 ile çarpacağız. 180'i bir 8 ile çarpalım. 8 kere 0 0. 8 kere 8 64'ün 4'ü elde var artı 8 kere 8 6 elde. Bakın 1440 geldi. Şimdi 1440'tan 180 daha düşersek 1300'ün altına düşeriz. 180 daha eklersek 1600'ün üstüne çıkarız. O zaman burada alacağımız değer yani K değerimiz yani 180M eksi 5'imizin kaç olması gerekir? 1440 olması gerekir arkadaşlar. Burada tam 1440 eksi 5 olması gerekir. Bu da bize 1435'i vermiş olacaktır. Bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi diyor ki buna göre aynı uzunlukta boş bir kaldırıma 33 cm genişlikte kaç tane parke taşı döşenebilir? Yani 1435'in içinde kaç tane 33 olduğu sorulmuş. Hemen 33'e bölelim. 4 kere 33 ne yapacaktır arkadaşlar? 132 yapacaktır. Buradan 11 gelir. 115'te 33'te kaç kere yapar? 3 kere yapar. 3 kere 33 99 yapar. 115'ten 99 çıkınca da 16 kalmış olur. Yani biz 43 tane döşeyebiliyoruz. 16 santimetrelikte boşluk kaldığını görüyoruz. Kaç parke taşı döşenebilir dediği için doğru cevabın C şıkkı 43 gelmesi gerekir arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar sorumuzu dikkatli bir biçimde okuyalım. A fanusu içindeki toplarda yazan sayılar bölünen kısmı temsil ediyor. Hemen bölme işlemi şöyle bir ifade gösterelim. A buraya. B fanus içindeki toplarda yazan sayılar bölen ve bölümü temsil ediyor. Bölen ve bölüm. Peki C neyi temsil ediyor? C fanus içindekiler de kalanı temsil ediyor imiş. Peki önemli bir bilgi var mı? Tabii ki var. Ne diyor? Bölen ve bölümün farklı olduğu biliniyor. Bölen ve bölüm. Şunlar farklı değerlere sahip olacak.
Bu durumda oluşturabileceğimiz maksimum A sayısını bulmaya çalışalım. Arkadaşlar geliyorum B fanusuna, alabileceğim en büyük değerlerin 8 ve 9 olduğunu görüyorum. 9'u buraya, 8'i buraya yazdığımda en büyük kalan için C'ye gidiyorum ve C'de alabileceğim en büyük değerin 7 olduğunu görüyorum. Böylece maksimum A değerimiz 9 çarpı 8 artı 7, yani 72'ye 7 eklersek alabileceğimiz en büyük değer 79'dur deriz. Gelelim şimdi A'nın alabileceği en küçük değeri bulmaya. Hemen şuraya A diyoruz. Hemen geliyoruz B fanusuna. Bu sefer 5 ve 6'yı görüyoruz en küçük değerler. Ben buraya 5 yazarsam buraya 6 yazabilirim. Ancak kalana dikkat edeceğim. Kalan C fanusunda en az 4 olarak verilmiş, daha küçük verilmemiş. Minimum A değerine geldiğimizde 5 çarpı 6 artı 4, yani 30 artı 4'ten 34'ü bulmuş oluyoruz. Biz şimdi ne istiyoruz? En büyük A değeri, en küçük A değeri. Bu değerleri topladığımızda 113 sayısını buluyoruz. B şıkkı doğru cevaptır diyoruz.
İki prizmanın da ayrıtlarını yazalım. Birisi 2 üzeri 10, 3 üzeri A artı 8 ve 5 üzeri 7. Diğerinde ise 2 üzeri B eksi 5, 3 üzeri 7 ve 5 üzeri 6'yı görüyoruz. Bütünden parçaya gideceğimiz için EBOB üzerinden yorum yapacağımızı söyleyebiliriz. Verilen değerler karşılaştırılarak EBOB hesabı yapıldığında küçük kuvvetler üzerinden yorum yapıyorduk. Küçük kuvvetler bizi EBOB'a götürmüş oluyordu. Bakın burada 2 üzeri 9 verilmiş bize. Demek ki 2 üzeri 10 ve 2 üzeri b eksi 5'ten küçük olan 2 üzeri 9'muş. Burada 10 yazdığına göre 9'un b eksi 5'ten gelmesi gerekir. B eksi 5 eşittir 9'dan b'mizin kaç geleceğini söyleyebiliriz. 14 geleceğini söyleyebiliriz. Aynı mantık diğer taraf için de geçerli. 3'ün 5. kuvveti gelmişse burada 7 yazdığına göre 5 a artı 8'den gelecektir. A artı 8 eşittir 5'ten a'mızın eksi 3 gelmesi gerekir. 5'in kuvvetlerine baktığımızda zaten 6 7'den küçük olduğundan burada da 6'yı alırız. O zaman c artı 2 eşittir 6'dan c'miz de 4 olarak gelecektir. Bize 3'ünün toplamı sorulmuş. Eksi 3 artı 14 artı 4'ten 15'e ulaşırız. Doğru cevabımızın C şıkkı gelmesi gerekir. Parçadan bütüne gittiğimiz için ekok yaparak ilerleyeceğimizi söyleyebiliriz. Buradaki uzunluklarımız 1,2 ve 3 olarak verilmiş. Bunların en küçük ortak katı oluşturacağımız karenin bir kenarını belirleyecektir arkadaşlar. Kafamız karışıyorsa her ikisinin 10 katlarını alabiliriz. Yani burayı 12, burayı 30 gibi düşünebiliriz. 12 ve 30'un ekoku da kaç gelecektir? 60 gelecektir. Demek ki oluşturacağımız bir karenin, karemizin bir kenarı minimum 60 olmalıdır. Kaç tane etikete ihtiyacımız olduğunu bulmak için ne yaparız arkadaşlar?
Oluşturacağımız karenin alanını bir tane etiketin alanıyla oranlarız. Bir kenarı 60 olan karenin alanı 60 çarpı 60 olur. Bir etiketimizin alanı da 30 çarpı 12 ile bulunacaktır. 60 bölü 32'yi 60 bölü 12 5'i verir. 2 kere 5'ten de 10 tane etikete ihtiyacımız olduğunu anlamış oluruz. Bir tanesi 1,75'te 10 tanesi 17,5 yapacaktır arkadaşlar. Aynı mantık burada geçerli. Burayı 24 gibi, burayı da 60 gibi düşünelim. Bu sefer 24 ve 60'ın ortak katını arayacağız. Bu da bize 120'yi verecektir. Buradan oluşturacağımız karemizin bir kenarı da minimum 120 olmalıdır. Yine karemizin alanı bölü etiketin alanı dediğimizde 120 bölü 24 5'i, 120 bölü 60 2'yi verir. 5 kere 2'den yine 10 tane etikete ulaşırız. Bir tanesi 2,25 ise 10 tanesi 22,5 yapar. Toplam tutar da 22,5, 17,5 daha bize 40'ı verir. Doğru cevabın B şıkkı olması gerekir. Arkadaşlar X ve Y birbirinden farklı asallar olarak verilmiş. O zaman buradaki sayılar zaten asal çarpanlarına ayrılmış sayılardır. Böyle yan tuttuğumuzda ekoka odaklanmamız istenmiş arkadaşlar. Ekokta ne yapıyorduk? Kuvveti büyük olanlar üzerinden gidiyorduk. X üzeri 5 ve x üzeri 8'de büyük kuvvet 8 olduğu için x üzeri 8'i alırız. Y üzeri 8 ve y üzeri 10'da da büyük kuvvet 10 olduğu için çarpı y üzeri 10'u bu iki sayının ekoku olarak almış oluruz. Bakın arada bölme işlemi var. Bölme diyorum. Bu sefer verilen sayıların neyi istenmiş? EBOB'u istenmiş. Çünkü EBOB'da şöyle A ve B altlı üstü geliyor. Burada bir oranlama yapacağız. A'nın nasıl yazıldığını bilmiyoruz arkadaşlar. Öyle değil mi? Ama buradaki oranlamamızı yaptığımızda sonucun ne gelmesini istiyoruz? X çarpı Y. Yani x üzeri 1 çarpı y üzeri 1. Buranın x üzeri 1 çarpı y üzeri 1 gelmesi için paydamıza x üzeri 7 çarpı y üzeri 9'un gelmesi gerekir ki x üzeri 8 ile x üzeri 7'yi oranladığımızda x gelsin. Y üzeri 10 ile y üzeri 9 oranladığımızda da y üzeri 1 yani y gelmiş olsun. Demek ki şuradaki x üzeri 8 çarpı y üzeri 12 ile a'nın EBOB'unu bulduğumuzda x üzeri 7 çarpı y üzeri 9 geliyormuş. EBOB bulurken küçük kuvvetler üzerinden hareket ediyorduk. Bakın burada 8 yazarken burada 7 var. Burada 12 yazarken burada 9 var. Demek ki hem x üzeri 7 hem de y üzeri 9 burada neyden gelmiş olmalı? A'dan gelmiş olmalı. Yani bizim a değerimiz x üzeri 7 çarpı y üzeri 9 olmalıdır diyebiliriz arkadaşlar. Doğru cevabımızın D şıkkı olması gerekir. Arkadaşlar 1'den 9'a kadar olan rakamlarımızdan sadece 4 tanesine bölünen iki basamaklı bir sayı arıyoruz. Zaten iki basamaklı sayımız 1'e kesin bölünecektir. Bunun yanında mesela asallarımız üzerinden giderek yorum yapabiliriz. 1'e, 3'e, 5'e ve 7'ye bölünen bir sayı düşünebiliriz. Bakın 1, 3, 5, 7'ye bölünen sayı başka bir rakama bölünmeyecektir.
Ama zaten bunlara bölünen bir sayı 3, 5, 7'nin çarpımıyla elde edilecek 105 sayısıdır en azından. 105 de 3 basamaklı olur. Demek ki bunu kullanamayız. Ama mesela 1, 3, 5, 9'u kullanabiliriz. Çünkü 1, 3, 5, 9'a bölünen bir sayı başka bir rakama bölünmeyecektir. Bu şartları sağlayan en küçük sayı da sanırım 45 olarak gelmiş olur arkadaşlar. 45 sayısını buradaki AB sayısı gibi ne yapabiliriz? Düşünebiliriz. AB sayımız 45 olursa 45'in bölündüğü rakamlar 1, 3, 5, 9 olarak gelir. Bu durumda BA sayımız 54 olarak gelecektir. 54'ün bölündüğü rakamlara odaklanabiliriz. 54'ün bölündüğü rakamlar, yani 54 tam bölen rakamlar ne olarak gelir arkadaşlar? 1 gelir, 2 gelir, 3 gelir, 6 gelmiş olur, 9 gelmiş olur. Mesela bunları topladığımızda 9, 6 daha 15, 3 daha 18, 2 daha 21 daha 21 gelir. Buradan yakalayamadık. Başka ne olabilir? Mesela 1, 3, 7, 9 olabilir arkadaşlar. Sadece bunlara bölünen zaten en küçük sayımız 9 kere 7'den 63 olarak gelecektir. Bu 4 sayının ekoku olarak 63 olarak gelmiş olur. 63'ü AB gibi düşünürsek BA'mız kaç yapar arkadaşlar? 36 yapar. 36'yı bölen rakamlar 1, 2, 3, 4, 6, 9 olarak gelecektir. Bunları toplarsak 9, 6 daha 15, 4 daha 19, 3 daha 22, 2 daha 24, 1, 4, 1 daha 25'i verir. Bakın 25'i yakaladığımıza göre aradığımız cevap B şıkkı 25 gelecektir diyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar sayılarımızı dikkatlice incelememiz gerekiyor. Sanırım burada en küçüklerden incelemek daha işimizi kolaylaştırır. 2'ye hemen bir bakalım. Yani biz burada kare içinde 2 ile üçgen içinde 2'nin toplamını arıyoruz. Kare içinde 2'ye baktığımızda 2'yi kalansız bölen doğal sayılar. Yani 1 ve 2'nin toplamını alacağız. Aynı zamanda 2'nin kalansız bölündüğü doğal sayı adedi. 1 ve 2'den kaç gelecektir? 2 gelecektir. Bu toplam bize kaçı verir? 5'i. Biz bu toplamın tek sayı olmasını istediğimiz için tek sayıyı yakaladık. Demek ki aradığımız cevap kaç gelmelidir? 2 gelmelidir. Hemen en küçük sayıdan yakaladık. Mesela 9'u bir deneyelim. 9'un niye olmadığını görelim. 9 artı üçgen içinde 9 dedik. 9'u tam bölen doğal sayıları toplayacağız. 1, 3 ve 9 gelecektir. Bakın kaç tane doğal sayı geldi? 3. Üçgen içinde 9 da bize 3'ü verir. 1, 3 daha 4, 4, 9 daha 13, 13, 3 daha bize 16'yı verir. Tek sayı olsun demiştik. Çift sayı geldi. 9'u eleyeceğimizi söyleyebiliriz. Mesela 25'e bakalım arkadaşlar. 25 kare içinde 25 artı üçgen içinde 25 demiş olduk. 25'i bölen doğal sayılar 1, 5 ve 25 olarak gelir. Adetleri de 3 olduğu için bunları bir de 3'e ekleyeceğiz. 1, 5 daha 6, 25 daha 31. 31, 3 daha bize 34'ü verir. Bu da çift geldiği için bunu da elemiş oluruz. Aynı mantıkla 16 ve 36'nın da eleneceğini, doğru cevabın E şıkkı geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar.
2'nin, 3'ün ve 5'in tam katı olan bir sayı arıyoruz. Bunlar aralarında asılı olduğu için bunların tam katı olan en küçük sayı 3'ünün çarpımı olan 30'dur. O zaman 427 eksi a sayısı 30'un katı olan 30x şeklinde bir sayı olmalıdır. Ama bu 427 eksi a 7'nin katı olmayacak. Buna dikkat edelim. Aklıma 30'un 14 katı geliyor. 420. Yani burayı 420 yapabiliriz ama 427'nin de katı olacağı için bence 420 yapmayalım. 420'den 30 eksik olan 390'a odaklanabiliriz. 427 eksi a 30 çarpı 13'ten 390 demiş olalım. 427 eksi a 390 eşitse buradaki a değerimiz 37 olarak gelmiş olur arkadaşlar. Bence yakalayabileceğimiz en küçük a değeri 37 olarak gelmiştir. Benzer mantıkla 430 artı b de 2, 5 ve 11 ile kalansız bölünecekse bunların da yine ekoku üzerinden yorum yapmamız gerekir. Bunlar da aralarında asal olduğu için ekokları 3'ünün çarpımıdır. Yani 2 kere 5 10, 10 kere 11'den 110 gelir. O zaman buranın 110y'ye eşit olması gerekir. Burada da sanırım 110'un katı 440 var. Buna bakabiliriz ama 448'e de bölünür. O zaman bunu alamayız. 440'tan sonra 110'un katı 550 olarak gelir. Sanırım burada y'ye 5 vereceğiz. 430 artı b eşittir 110 çarpı 5 yani 550 dersek buradan da b'mizi 120 olarak bulmuş oluruz minimum arkadaşlar. O zaman a'nın en küçük değeri 37, b'nin en küçük değeri 120 gelir. Bunların toplamı da bize 157'yi verecektir arkadaşlar.